Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosu çekeceğiz. Ee, maça başlamadan önce kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Ve bunun gibi de like atmayı unutmayın. Like atarsanız ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hadi videoya geçelim. dokuz yıldır oynayan bir adam geldi. Şöyle bol şans lan. Hı? Üç kere denedim, üçüncüsünde oldu sonra. İnşallah klon oynamıyordur. Düşündüğüm desteği oynamıyordur. Yok, klon oynamıyordur değil mi? Herhalde klon oynuyor bu arkadaş. Bir canla bile yaşar mı? Pat, patlayacak bombası. Aa, benim bak sağdan bıraktığımı ben bile görmedim. Sağdan bıraktığımı ben bile görmemiştim. Haydi bakalım. Şimdi Cellat'a karşı ne yapabiliriz? Güzel savunuyoruz aslında. Ama aha, arkaya doğru atıyor bu eleman. Uf, çok güzel. Evet. Bunu biliyordum. Bunu bildiğimden dolayı çok işime geldi aslında. Şimdi kasırgası var mıdır acaba? Yoktur ya. Neyse atıyorum. Belki kasırgası vardır diye. Tomruğu da kaçırdı. Evet. Çok güzel. Bir sonrakinde sağa doğru atacağım. Bakalım ne yapacak. Oo. Şimdi ben şimdiden şunu bir dikeyim. Şunu da şuradan atayım. İlk baş şuna vurduracağız. Çok güzel. Şunu da attık mı? Hadi bakalım. Tomruğu bilmiyorum. Güzel. Tamam, Tomruğum var bu sefer elimde. Ama Goblin fıçısı atacak galiba. Evet, sağ attı.
Of çok güzel, çok az vurdu. Goblin fıçısı. Tekrardan bunu dikelim. Goblin kulübesi pardon, bu ne ya? Prensi de vurduralım. Valkür'le geri çekeceğiz. Derken gördüm. Sağa doğru atıyor. Böyle ince detayları fark et, fark etmek çok şey oluyor. Önemli. Ve maçı da kazandık. Evet. Şimdi bir sandık açacağız. Niye alamıyorum? Ha. iki. üç olmadı ya. Hayır. Çok güzel olurdu üç olsaydı. Mini Pekka gelmiş. on beş adet mini Pekka. O zaman bir maça daha giriyor muyuz? Tabii ki de. Başlıyoruz. dört yıldır oynayan Bordi arkadaşımız geldi. Oo, çok hızlı bir başlangıç. Bu kadar çok agresif başladı ya. Niye öyle yaptı ha? Tomruğu varmış, çok güzel. Sekmesi lazım ona. Yoksa bir şey kalmayacak. İksirimi geri ver mesela. Ben o bir iksirliğe kaybetseydim ne, ne olacaktı mesela? Diyelim benim en önemli maçımdı bu mesela. Benim için önemli bir kural koymuştum. İşte böyle hataların yapmaması lazım oyun. Neyse. Adamın her şeyi on üç seviyor galiba. Yavru ejder, yavru ejder. Güzel bir karşılık. İksir kârı yapıyorsun zaten. Hele bir öndeyse iksirde. Çok işine geliyor. Prens atılır oraya. Çok güzel. Soldan da boss haydut atacağım. Ah be. Çok güzel sekti. Biraz seksin. Ay be. O kuleyi alabilirdim bak işte bu boss haydutun sekmesini ayarlayamıyorum ben. Hayır, on üç seviye ölmeyecek.
Prens. Of, düğün var. Konvoy pardon. Seslerden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de şöyle biraz sesini açtım. Dışarıda düğün olduğundan dolayı çok sesli bir ortam oluyor. Yani düğün dediğim konvoy bak. Aa, bu nasıl iki tane döndürdü? Ayna mı var bunda? Abi ben oraya Valkür atacağım. İkisini kasırgası var ya. Çok güzel be. Çok güzel bir Valkür. Çok güzelsin be abicim. Bu nasıl bir karakter ya? Abicim ben bayılıyorum buna ya. Çok güzel. Şimdi yapacağımız tek şey şunu şöyle yapayım. Ayna var herhalde bunda ya. Tam çözemedim, bakacağım ben sonra. Şöyle.
In and out, just like that.
Evet. Evet. Son elimizi oynamak için. Oha, dört yazdı. iki atar mı? Bak. iki, üç, dört yapması lazım. iki, üç, dört. Aha. Ne tutturduk. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Koleksiyondan. Şuradan. Ah. Emojileri bulamadım. Aslında ben six seven'ı kullanmıyorum. six seven yerine. Hmm. Neyse, önemli değil. Bol şans diyerek başladık. Teşekkürler diyelim. Oo, bu ne agresifliktir be bro. Ama dur, Valkyrie'yle kesmem lazım. Vurmasın. Aslında çok iksir kaybettik gibi gözüküyor ama o okçular bak. İçinden çıkan o iskelet olmasın. Çok güzel. Ee, of. Hayır, goblin fıçısı mı? Elim kaydı. Hayır, olamaz. Abi hayır, olamaz ya. Elim kaydı, prens atacaktım. Neyse, en azından kule canlarını eşitlemiş olduk. Yani yapabileceğimiz en mantıklı şey buydu.
Arkadan boss haydut bırakacağım. Bu sefer at bakalım dart atamıyor onu. Bu sefer temkinli oynayacağız. Ortadan mezar taşı bırakacak dediğim. Hızlıca yıkarım orayı. Of, o mini pekka kötü oldu işte. Neyse, iksir karımız yok. Hiç yok hatta. Ondan kulübe dikeceğim. Yavrucalara basacağım. Winning. Öyle bir ses çıkartıyor sanki. Bir tane vur. Az vursunlar. Çok vuruyor. Şimdi vuramıyoruz. iki x geldi. Olmuyor yani. Abi bu da tam var ya. Tam zamanında basıyor okçuları ya. Ah ah, dondurması varmış. Ah. Tekrar boss haydut döndü. Çok güzel. Ama bu sefer evrimlerimiz derken hayır. Çok kötü oldu. Vur oğlum. Helalsin lan. Bu çok güzel. Sağ, soldan prens. Ne olur vur. Prens. Yaptın. Çok güzel. Çok güzel. Prens vuruyor ve aldık mı? Evet, kazandık. Çok güzel. Çok güzel aldık. İyi oyundu brom. Seni seviyorum. Ben çok güzel bir şey yaptık. Maç oldu. Bugünlük bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.